Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle çok heyecan verici bir video paylaşacağım. Eğer telefonda kumar oyunları, Türkiye'de en çok kazandıran oyunlar başlıklı videoyu izliyorsanız, doğru yerdesiniz. Bu videoda size 7 Slots online kumarhanesinde nasıl kazanç elde edebileceğinizi, farklı stratejileri ve oyunların püf noktalarını göstereceğim. İlk olarak, online kumar oynarken dikkat edilmesi gereken bazı temel noktalar var. Öncelikle bütçenizi belirleyin ve asla kaybetmeyi göze alamayacağınız parayı yatırmayın. 7 Slots gibi güvenilir platformlarda oynamak, hem paranızın güvenliği hem de adil oyun deneyimi için çok önemlidir. Videonun ilerleyen bölümlerinde size birkaç kazandıran strateji göstereceğim. Siz de videoyu izlerken hemen oyuna katılabilirsiniz. Videonun altındaki link üzerinden 7 Slots'a erişebilirsiniz. Oyun stratejilerinden bahsedecek olursak, özellikle slot oyunlarında sabırlı olmak çok önemli. Küçük bahislerle başlamayı ve kazançlarınızı kademeli olarak artırmayı deneyin. Bunun yanı sıra, bonus turları ve özel promosyonları kullanarak kazanç şansınızı artırabilirsiniz. 7 Slots, Türkiye'deki oyuncular için düzenli bonuslar sunuyor ve bu bonusları doğru şekilde kullanmak uzun vadede kazancınızı artırmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca, oyunun ritmini ve döngülerini anlamak da kazanma şansınızı artırabilir. Bazı oyuncular, belirli slot makinelerinin daha sık ödeme yaptığını gözlemleyerek stratejilerini buna göre ayarlıyor. Siz de oyun sırasında hangi makinelerin daha çok kazandırdığını takip edebilirsiniz. Eğer şimdi oynamak isterseniz, videonun altındaki linkten hemen 7 Slots'a giriş yapabilirsiniz ve kendi stratejinizi test edebilirsiniz. Unutmayın, oyun sırasında sabırlı olmak ve planlı hareket etmek her zaman avantaj sağlar. Büyük kazançlar için acele etmeyin ve kayıplarınızı telafi etmeye çalışırken dikkatli olun. Stratejinizi uygularken küçük ve kontrollü bahisler yapmak, uzun vadede kazanma olasılığınızı artırır. 7 Slots'ta oyun oynarken bu yöntemleri uygulayarak hem eğlenebilir hem de kazanç elde edebilirsiniz. Son olarak, online kumar oynarken duygusal kararlar vermekten kaçının. Kazanmak kadar kaybetmeyi de göze alarak oyun planınızı yapın. Eğer şimdi denemek isterseniz, videonun altındaki linkten 7 Slots'a giriş yapabilirsiniz ve telefonda kumar oyunları, Türkiye'de en çok kazandıran oyunlar başlıklı oyunumuzda kendi şansınızı test edebilirsiniz. Videoyu izlemeye devam edin. Ben size oyun sırasında ipuçları ve stratejileri göstereceğim. Böylece kazanç şansınızı en üst seviyeye çıkarabilirsiniz. Bu video, Türkiye'deki oyuncular için hazırlanmış en kapsamlı online kumar rehberi niteliğinde ve siz de hemen deneyerek şansınızı artırabilirsiniz.